Şu oturum kilidini bir açalım. Evet, gelen gelsin. Heh. Tamam. Evet Beril, hoş geldin, sınıf birincisi. Birinci olmuşsun, 100 almışsın. Gerçi daha girmeyenler de var da sınava. Girenler içerisinde birinci olmuşsun. Tebrik ederiz. Aferin. Harikasın gerçekten. Evet, haydi bakalım çocuklar. Şurada kalmıştık. Çocuklar bunları size attım biliyorsunuz. Deftere bu şekilde o attığım kısımlarda böyle farklı şeyler de yazmıştık ya. O şekilde deftere geçmesini istiyorum, tamam mı gençler? O şekilde defterimize geçsin. Evet. Hadi bakalım o zaman devam ediyoruz. Şimdi dedik ki yer yön zarfındaydık en son, hatırlayın. Yer yön zarfında dedik ki çocuklar 8 tane kelimemiz var. İleri, geri, işte aşağı, yukarı, ondan sonra öte, beri gibi bu kelimelerimiz dışında yer yön zarfında kelimelerimiz yok. Ama bunları her gördüğümüzde de çocuklar hemen yer yön zarfı demeyecektik. Çünkü bunlar bazen sıfat olabilir, bazen adlaşmış sıfat olabilir, bazen isim olabilir. Buna dikkat edecektik bakın. Galiba şurayı işlemiştik değil mi çocuklar? Geri, geri gidince aşağı indi falan. Buranın bir tık altındaydık galiba. Değil mi? Doğru hatırlıyorum değil mi? Galiba şuradaydık. Heh, tam buradaydık. Bakalım şimdi. Şimdi aşağı semt dediğimde, evet tamam doğru, aşağı eksiz haline demiştik ki çocuklar zarf oluyor. Hani üzerine ek aldığında bunu yıldızlı olarak söylemiştik, hatırlayın. Üzerlerine ek aldıklarında isime dönüşüyorlardı. İsme dönüşüyorlardı ya da ne bileyim adlaşmış sıfat oluyordu. Tamam. Ama eksiz halleri çocuklar zarf oluyordu. Bazen de başka sözcük türleri olabiliyorlardı. Bakalım hadi. Aşağı semt. Semt isim mi? Evet. O zaman hangi semt ya da nasıl semt? Aşağı semt dediğimde çocuklar buranın sıfat olduğunu gördünüz mü? Ya bak kendinden sonraki ismi etkiledi çünkü. Görüyor musunuz? Zarf değil bu, dikkat. Sonra bu tür hastalıkları ileri bir düzeye, bak düzey yine isim oldu mu? Nasıl düzey? İleri düzey. İsmi etkileyen niteleme sıfatımı gördün mü çocuklar? Bak sıfat oldu yine burada. Peki bir düzey ne olurdu? Sayı sıfatı mı, belgisiz sıfat mı?
Artık bunu karıştırmıyorsunuz değil mi? Artık bu sayı mıdır, belgisiz midir bence karıştırmıyorsunuz. Yani belgisiz sıfatımız oluyordu değil mi çocuklar burası da? Belgisiz sıfatımız. Çünkü herhangi bir düzey demek. Yukarı kat. Yine bak. Ek almamış. Doğru. Demiştik ki biz aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri, içeri, dışarı. Eğer ek almazsa çocuklar zarf oluyordu. Ama zarfın dışında bakın sıfat da olabiliyor. Görüyor musunuz? İsmi etkiliyor çünkü. Kat isim değil mi? Evet. Hangi kat? Yukarı kat. Ya da nasıl kat? Yukarı kat. Sıfat oldu mu çocuklar? O zaman burada ismi etkilediği için ve sıfat sorusuna cevap verdiği için çocuklar yukarı, aşağı, ileri sözcükleri ne oldu? Sıfat oldu. Peki şöyle dersek ne olur? Bu ormanın ilerisinde, şuradaki sondan başlayalım burada. Bu ormanın ilerisinde dediğimde isim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi, ne oldu buradaki? Bir bakın. Bir yazın bakalım sohbet kısmına çocuklar. İsim mi oldu, sıfat mı, zarf mı, zamir mi, edat mı, bağlaç mı? Sizce hangisi oldu burada ilerisinde sözcüğü? Evet çocuklar. Şunu birazcık yukarı alayım çocuklar şöyle. Siz mi bir şey atmadınız yoksa ben mi göremiyorum? Cevap veren hiç olmadı. Gençler. Evet. Ne dersiniz? Şuradaki şeyi soruyorum. İlerisine sözcüğünün türünü. Ha, belirtme sıfatımı mı demişsin? Tamam. Şimdi çocuklar, hadi bakalım burada. Neden grevdesin Batuhan? Ne oldu da? Batuhan sen derse erken gireyim derken başka sınıfın dersine giriyordun ha. Fark ettin mi? <laughs> Çocuklar, gençler, ben sizin canınızı yakmak için yapmıyorum ki bunu. Bakın ben bunu not olarak bile kullanmayacağımı söylüyorum değil mi? Moraliniz bozulsun, şu anlamda bozulsun. Moral bozukluğu size bir şeyleri öğretir. Aa, keşke bana mesaj atsaydın ya Batuhan'cığım.
Keşke bana bir mesaj atsaydın. 20 soru 10 dakikada. Tamam. Tamam Batuhan'cığım. Böyle bir durum çocuklar. Böyle geç kalma durumları falan olursa şu an Ramazan diye de çok normalde biliyorsunuz ben bunu saatli yapıyordum. Evet Batuhan sen de haklısın. Doğru, takılmakta haklısın. Ben normalde bir saat içerisinde yapıyordunuz ve kapatıyordum biliyorsunuz değil mi? Daha sonrasında yapamıyordunuz. Şimdi Ramazan olduğu için birazcık daha hani daha esnek bırakmak istedim. Hani oruçsunuz, belki bu saatte denk gelmez falan. Canını sıkma o yüzden Batuhan'cığım. Tamam mı? Sıkıntı değil. Sen daha da iyi yapardın yani biliyorum. He, Beril, sen de ilk defa erken kalktın. Evet. Anladım. Sınıfınızdan giremeyenler var zaten. Çocuklar bu dediğim gibi Ramazan'a özel bir şey oldu. Ramazan'da hani oruçlusunuz belki uyanamadınız ettiniz derken o saat sınırlamasını çok daha öncekinde yaptığım gibi bir saatle sınırlamadım. Tamam mı? Çünkü bu böyle durumlar olacağını da biliyordum aslında. Şey yapalım. Giremeyenler bugün mutlaka çocuklar bugün mutlaka uygun oldukları zamanda girsinler. Tamam mı? Bu Ramazan'a özel bir şeydi. Evet. Batuhan, onu artık biz şey sayalım. Tamam mı? 85'i artık saymayalım bu durumda. Çünkü geç kalmışsın, koştur koştur yapmışsın. Tamam, 100 olsun. 100 olsun, canın sağ olsun. Evet. Tamam, hadi bakalım devam edelim. Şimdi çocuklar burada bir hatırlatma yapacağım. Burada bir hatırlatma. Çok önemli bir hatırlatma. Bak burada bize çocuklar demiş ki tamlanan oldu demiş. Peki hadi bakayım hatırlayın bakalım. İsim tamlamasında birinci kelimemin adı tamlayan. İkinci kelimemin adı tamlanan. Peki isim tamlamasında her iki kelimem de isim oluyordu değil mi? %90 isim oluyordu. Bazen de zamir oluyordu çocuklar. İsim tamlamasında her iki kelimem de %90 isim oluyordu. Bazen de zamir oluyordu. Bakayım ilerisinde diye bir zaten zamirim yok ki. Böyle bir zamirimiz yok. Yeni gördük zamiri. Ormanın ilerisi dediğimde isim tamlaması olduğunu gördün mü? Peki ben ismi bulurken neresinde diye bir soru sorabilirdim değil mi? Bak neyli sorular bana ismi vermez miydi arkadaşlar? Neresinde? Neresinde? İlerisinde. O zaman bu %100 neymiş diyorum? İsimmiş. Bakın zarf da değil çocuklar, sıfat da değil. Sonra diğerine bakayım. Diğerine bakayım.
İçerinin kokuları. Bak şimdi isim tamlamasını görebiliyor musunuz burada? Neyin kokuları? İçerinin kokuları. Tamam, gördüm. Belirtili isim tamlamam var. Soru mu soruyorum bakalım? İçeri sözcüğünün sözcük türünü arıyorum. Ne, zaten neyin sorusunu sorduk çocuklar? Neyli bütün sorular bize ismi vermez miydi? Bakın isim oldu. Sonra hadi böyle demeseydi de şöyle deseydi, içeriye gelin. İçeriye gelin. İçeri sözcüğünün türünü sordu burada bize yine. Yani isim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi? Hemen sorumu soruyorum çocuklar. Nereye? Neyli bütün sorular bana ismi vermez miydi? Nereye gelin? İçeriye gelin. Ne oldu o zaman? Burası da isim oldu mu? Ama içeri gelin deseydi o zaman durum değişirdi çocuklar. Çünkü nere sorusu, bak bunun sorusu nere? Nere sorusunu eyleme sorarsam bana vereceği cevap yer, yön zarfıdır değil mi çocuklar? Yer, yön zarfı. Bak aralarındaki fark. Ufacık bir ek çocuklar. Ufacık bir ek ne yapıyor? Birini isme dönüştürüyor. Birini de yer yön zarfı olarak koyuyor. O zaman demek ki buraya dikkat çocuklar. Bu kısım önemli. Tamam mıdır? Burada anlaşılmayan, kafanıza takılan bir şey var mı çocuklar? Burada anlamadığınız ya da kafanıza takılan bir şey. Peki o zaman ben hadi birkaç tane daha şeyli yukarılı aşağılı birkaç tane daha şöyle örnek şuraya yazayım. Mesela yukarının sesi bize geliyor. Yukarının sesi nokta nokta nokta. Ya da aşağıdan gelen kamyon nokta nokta nokta. Evet, buradaki yukarıları aşağıları ne deriz? Birinci yukarının, ikinci aşağıdan. Evet. Yukarının ne diyelim? İsim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi? Edat mı, bağlaç mı? Evet, hadi bakalım. Yukarının sözcük türü. İsim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi, edat mı, bağlaç mı? Evet. Batuhan doğru. Evet çocuklar, başka? Ece doğru. Beril doğru. Evet, doğru söylediniz ama bir tane de ekleme yapmak istiyorum çocuklar size. Doğru. Burası isim. Tamam. Ama bir şey daha var.
Adlaşmış sıfat da olur mu? Zaten çocuklar adlaşmış sıfat isim demek. Ama soru da belki bana bunu isim diye sormayabilir. İsimleşmiş sıfat diye sorabilir. Tamam mı? Burası şu demek değil mi? Yukarı katın sesi. Yukarı kat. Katı düşmüş mü? Yukarı kat düşmüş değil mi? Yanındaki ismi düşünce ben buna hem isim diyebilirim çocuklar. Değil mi? Hem isim derim. İsim de derseniz de doğru. Bakın soruya göre değişir bu durum. Siz buraya isim derseniz de doğru. Siz buraya adlaşmış demek isimleşmiş demek zaten. Adlaşmış sıfat derseniz de her ikisi de doğru. Tamam mı? Yan yana yazdım her ikisinde. Aşağıdan gelen ses nokta nokta ya da aşağıdan gelen kamyon nokta nokta. Yine aynısı mı oldu? Hem isim hem de aşağıdan dediğim yer ne? Aşağı mahalle, aşağı yol, aşağı bilmem ne, değil mi? Hem isim hem adlaşmış ne olabilir? Sıfat olabilir çocuklar. Ha, demek ki sadece aşağı yukarı ileri geriyi zarf olarak görmeyeceğiz. Farklı sözcük türleri de karşımıza gelebilir burada. Dikkat. Tamam mıdır çocuklar? Evet. Devam ediyorum. Anlaşılmayan bir kısım olursa mutlaka soruyorsunuz çocuklar. Evet, hadi etkinliğimizi yapalım. Yer yön zarfı olanları işaretleyip karşısındaki boşluğa yer yön zarfı olan sözcükleri yazalım. A'yı bize kim yapsın? Hadi Beril yapsın. Sınav birincimiz Beril yapsın bakalım bize. Hadi Beril yapalım birlikte. Yer yön zarfı olanları işaretleyeceğiz. Dışarısı çepeçevre karanlık, soğuk, iç karartıcı, otelden uzaklaşmak doğru fikir değil bence. Hatta ben bunu birazcık büyüteyim de çocuklar. Şeylerini de bulalım. Diğer kelimelerin sözcük türlerini de bulalım. Biraz şöyle büyütelim bunu. Heh. Hatta bir tık daha büyütelim şöyle. Bir tık daha. Heh, iyi oldu. Evet, hadi bakalım bulalım. Şimdi A'da evet bize burada şey soruyor değil mi? Yer yön. Yer yön zarfını soruyor değil mi? Hemen bakıyorum, yer yön zarfı olanları işaretleyiniz demiş. Ama yer yön zarfları Beril'cim üzerlerine ne almazlar? Ek almazlar. O zaman dışarısı sözcüğü doğru. Yer yön zarfı gibi görünüyor. Ama üzerine ek aldı. Üzerlerine ek almasalar da olurdu. Dışarısı çepeçevre karanlık. Sorunu sor bakayım. Dışarıyı bulabilmek için soruyu soruyoruz. Nere? Neresi? Değil mi?
Neresi karanlık? Dışarısı. Nere diye sorsaydık, değil mi? O zaman olurdu Beril. Ek aldığı için artık burası isim. Tamam mı? Dışarısı isim. Peki çepeçevrenin sözcük türünü söylemek isteyen var mı? İsim, sıfat, zarf, zamir. Ne bu? Çepeçevre aynı zamanda pekiştirilmiş sözcük değil mi çocuklar? M, P, R, S. Değil mi? Kıpkırmızı, masmavi, mosmor. Pekiştirilmiş sözcük diyoruz biz buna. Sözcük türü isim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi, edat mı, bağlaç mı? Ne? Evet. Cemre doğru tabii ki. Karanlık isim. Evet Beril doğru. Karanlık isim nasıl karanlık? Çepeçevre karanlıkta sıfat oldu mu çocuklar? Tamam, karanlığı söyledik zaten isim diye. Soğuk, iç karartıcı, otelden uzaklaşmak, karanlık, soğuk, iç karartıcı, otelden uzaklaşmak doğru fikir değil bence. Peki değilin sözcük türü ne çocuklar? Değil. Ve bir de doğru sözcüğünün sözcük türünü istiyorum. Önce doğrunun sözcük türünü yazın. Doğru sözcüğünün sözcük türü. Doğrunun sözcük türü. Evet Ece, Beril, doğru. Yani doğru fikir dediğimiz için ismi nitelediği için niteleme sıfatı oldu mu çocuklar bura? Tamam. Şimdi de değil sözcüğünün sözcük türü. Değil sözcüğünün, değil mi? Duygu. Evet. Değil sözcüğü çocuklar unutmayın. Her zaman edat. İyi değil, güzel değil, hoş değil, memnun değil, mutlu değil. Değil mi? Olumsuzluk anlamı katan bir edat. Tamam. O zaman geldik B'ye. Radyoyu açıp önce biz şey buluyoruz çocuklar burada. Yer yön zarfımızı buluyoruz varsa. Radyoyu açıp onların içeri gelmelerini bekledik. Evet. Var mı? İçeri sözcüğü acaba zarf mı başka bir şey mi? Değil mi? Evet. Beril cevap vermiş. Ece cevap vermiş. Doğru. Çünkü bir, ek almamış bu çocuklar. Tamam ama sadece ek almaması bizim için şey değil. Bir sürü ek almayan da var. Sıfatlar da bazen ek almaz. O zaman gelmelerine diye fiilimsi gördün mü? Fiilimsi. Tamam. Sor soruyu sor. Nereye gelmeleri? İçeri. O zaman kesinlikle yer yön zarfını buldum çocuklar. Değil mi? Ha, yukarı cümlenin yüklemini mi soruyorsun Batuhan? Bakalım.
Dışarısı çepeçevre karanlık, soğuk ve iç karartıcı. Otelden uzaklaşmak doğru fikir değil. Şimdi şu doğru fikir değil yüklem. Çünkü değil edat ya Batuhan. Edatlar kendinden önceki kelimelerle grup oluştururlar. Doğru fikir de zaten sıfat tamlaması. Bunu da buradan ayıramam bak. Bir, değili, değil sözcüğünü bir defa fikirden ayıramam. Çünkü önündekiyle grup oluşturdu. Sonra fikir sözcüğünü doğrudan ayıramam. Orada da sıfat tamlaması var. O yüzden doğru fikir değil, yüklem. Bence zaten bence zarf olacak çocuklar. Nasıl doğru fikir değil? Bence bana göre durum zarfı. Tamam. Peki bir tane daha yüklem var mı? Bir tane daha yüklem var burada. Dışarısı çepeçevre, karanlık, soğuk, iç karartıcı yüklem çocuklar. İki tane yüklem var bu cümlede. Peki karanlık, soğuk, iç karartıcı olan ne? Dışarısı özne. Dışarısı özne. Geçen yıldan hatırlayın. Peki nasıl karanlık, soğuk, karanlık, soğuk, iç karartıcı? Çepeçevre. Çepeçevre de zaten şeydi çocuklar, pardon. Burası zaten sıfat tamlaması oluşturmuştu ya. O yüzden tamlamalar gruptur, birbirinden ayrılmaz. Tamam. Evet. Şimdi B'ye bakalım. Radyoyu açıp onların içeriye gelmelerini bekledik. Tamam. C'ye geldik. Arabanın farından yayılan yer yön zarfı arıyoruz çocuklar. Yayılan ışığın verdiği rahatsızlığı gidermek için sağ elini gözlerine siper yaptı. Var mı yer yön zarfı? Bakın bakalım. Aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri, içeri, dışarı. Öncelikle bu sözcükleri arıyoruz. Bakalım var mı? Yani sağ, sağ demek mesela yer yön zarfı olur muydu? Bir bakın. Var mı yok mu çocuklar bu cümlede? Yok değil mi? Bu cümlede çocuklar yer yön zarfı yok. Peki. Bakalım bakalım bakalım. İçine ne dersiniz çocuklar burada? Tabii. Duygu. Sağ el tabii. Sağ eldeki sağ sıfat olur. Tabii sıfat. Doğru. İçin ne olur çocuklar? İçinin sözcük türü. İçi. Edat mı bağlaç mı? İçin edat mı bağlaç mı? Şimdi iki tane şeyi bağlaması lazım. Bağlaç olması için iki şeyi birbirine bağlaması lazım. Ama burada çocuklar kendinden önceki kelimeyle anlam kazandı. Edatlar kendinden önceki kelimeye bağlıdır. Bağlaçlar ise iki şeyi birbirine bağlar. Ali ve Ahmet. Geldim fakat seni bulamadım. Bak cümleleri bağlıyor.
Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Ya ya bağlacı cümleleri bağlıyor. Burada bağlama işlevi yok çocuklar. Kendinden öncekiyle anlam kazandığı için, değil mi? Evet Batuhan doğru, edattır diyeceğiz. Tamam mı çocuklar? Bağlaçlar iki tane şeyi bağlar. İki ismi, iki sıfatı, iki cümleyi, iki zarfı. Tamam mı? İçin her zaman ve her zaman ve her zaman edattır, unutmayın. İçin, kadar. Bunları gördüğünüzde hemen edat diyebilirsiniz. Tamam. D'ye bakalım. Doğru düzgün bir uyku çekmeyeli neredeyse 7 ay olmuştu. Yer yön zarfı arıyoruz. Sadece 8 kelime çocuklar. Var mı? Yok yine değil mi? İleri, geri, aşağı, yukarı. Bak baktık hiçbiri yok. Tamam. Devam edelim. E'ye geldik. Adam adımlarını birbirine uyduramadı. Bakın bağlacı görüyor musunuz çocuklar? Bak. Ve bak burada bir cümle var. Bir yüklem var yani. Cümle demek yüklem demek. Burada da bir tane cümle var. İki tane yüklemi birbirine bağlaç bağlar. Adı üstünde bağlaç bağlar. Tamam. Bakalım. Aşağı sarkan ipe. Ha, aşağı diye bir sözcük var. Dur bak bakayım buraya. Aşağı diye bir sözcük var. Acaba sıfat mı? Çocuklar zarf mı? Hadi bakalım. Sıfat mı zarf mı? Ne diyorsunuz? Ece cevap verdi. Evet, başka? Sadece Ece mi bildi? Ya da bilemedi. Bilmiyorum. Ece cevap verdi. Sadece Ece yazdı ha bu arada. Başka kimse bilmiyor mu? Aşağı sözcüğünün sıfat mı yoksa zarf mı olduğunu? Soru sorun. Soruyu nereye sorduğunuza da dikkat edin. Sarkan'daki fiilimsiyi gördün mü? Anası mezar. Değil mi? Sıfat fiili gördün mü? O zaman fiilimsiye soru sor. Nere sarkan? Değil mi? Zarf oldu mu? Evet. Zarf oldu değil mi arkadaşlar? Ha, dikkat edin. Soruyu sorduğunuz yerin fiilimsi olup olmaması önemli. Fiilimsi ise çocuklar zarfı buluyorsunuz. Eğer direkt isimse o zaman da sıfatı buluyoruz. Dikkat, buralarda düşme yok. Tamam. Hadi bakalım o zaman soru zarfımızın sözcükleri nelermiş? Şurayı bir tık küçültelim. Şimdi soru zarfında çocuklar Evet, şöyle daha iyi oldu. Soru zarfımızın sözcükleri, soruları, soru kelimeleri daha doğrusu. Nasıl var? Ne zaman var? Öyle mi? Aa, bir dakika geçmiş bile. Tamam. Tamam çocuklar, bir dakika hemen yoklamanızı alıyorum. Arada bana hatırlatın, tamam mı çocuklar? Böyle ders vakti geçirirsem bana hatırlatın, hiç çekinmeyin. İlker hatırlatırdı da İlker. İlker ne oldu? Hani hiç ne hatırlatıyorsun, ne soruyorsun? Hocam ders bitti. Hiç demiyorsun artık İlker. Ha? Ne olduk? Ne oldu bize İlker? Bir dakika çocuklar, almadım hemen. Hemen alacağım. Çıkabilirsiniz ondan sonra bir dakika. Tamamdır. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sınavı da yapın. Bugün herkes girsin yapsın mutlaka. Tamam.